Ama öbür insanlar her şeyi var. Parası da var, yiyeceği, içeceği var, zenginliği var ama bir türlü mutlu olmuyor. Yiyecekler onu rahatsız eder. Yani onu ölüme götüren kolesterol yükler olarak görür onlar. Öyle başına bela gibi görür. Mesela evinin her an yanmasından, evinin elinden alınmasından, ekonomik yönden açmaza girip batmaktan, bu tarz korkulardan bir türlü yakasını kurtaramaz. Çocuğunu okula göndermesi onun derdinde olur. Acaba araba mı çarptı, bir şey mi oldu? Kendisinin bayağı dertleri olur. İşte gözüne bir şey olur. Acaba gözümde kanser mi başladı? Dudağında bir şey meydana gelir. Acaba kanser mi başladı? Bir yerine bakar, ur mu acaba? Yok apandisitim mi çıktı? Yani her gün bir endişe ve acı içerisindedir. Evet.
Vesvese değil mi?
Bir tek kendi adına değil, ailesi adına da acı ve korku içerisindedir. Ve dolayısıyla sinirleri çok bozuk oluyor. Sürekli ya sigara içiyorlar, yahut hırçın ve saldırgan oluyorlar, veyahut uyuşturucuya başlıyorlar. Bütün dünyada biliyorsun. Çok yaygın Amerika'da ana konudur. Yani uyuşturucu içmeyen, yani kokain, esrar içmeyen insan çok çok nadirdir. Yani devlet yöneticilerini tutun, halkın en zeminde uç kısımlarına kadar da bu yaygındır. Mesela su içmekten bile korkacak hale gelir. Ya boğazıma kaçarsa ya bir şey olursa diye.
Evet.
Ama öbür türlü son derece rahat eder. Çünkü öbür türlü yani dünyanın derdi meşgalesi bitmez ki. Allah o insana huzur vermesi mümkün değil. Yani sırf deprem korkusu bile bir ara biliyorsun insanlara hayatı zehir etmişti.
Evet.
Deprem oldu olacak. Yani en ufak mesela birisi koltuğu sallıyor, sokağa fırlıyor. Bir yatakta mesela en ufak bir şey oluyor. Bir anda aşağı doğru koşmaya başlıyor. Peki bu yani normal bir şey mi? Mesela yangın korkusu, işte anarşi, terör korkusu, hastalık korkusu, delirme korkusu. Yani korkuları eğer sayarsak listesini binlere ulaşır. İnsan zayıf bir varlık, bu kadar korkuyu kaldıramaz. Sonunda hasta oluyorlar tabii.
Evet.
Halbuki Allah'a tevekkül ederse bereket, bolluk, huzur ve güzellik içerisinde yaşar. Allah'ın koruması altında olduğunu bilmek zaten Allah'a imanın bir şartıdır. Allah'a bir insan güvenmiyorsa zaten inanmıyor demektir. Çok anormal bir hareket olur bu. Mutluluk taklidi yaparlar. Mesela bir eğlendik, bir eğlendikten gelirler. Halbuki sürünmüşlerdir. Çok azap çekmişler. Mesela diskolara gidiyor. Şempanze gibi sıçrıyor, hopluyor. Ama acı ve sıkıntı da ondan beraber hopluyor. Yani çünkü beyninin içine girmiş sıkıntı. Kendini yerlere atıyor, yine kurtulamıyor. Hadi bu diskodan diğerine gidelim diyor. Sıkılıyor çünkü. Yani orada mutlu olacağını zannediyor. Sıkıntı onunla beraber onun sırtının içine girmiş olarak oraya o da gidiyor. Bir mana veremiyor. En sonunda eve dönelim diyor.
Eve geliyor orada da.
Eve de zaten bir öfle girer onlar biliyorsun. Kapıyı falan tekmeleyerek falan girerler. Sıkıntı bir türlü yakasını bırakmaz. Yatar, uyumaya çalışır, yine uyuyamaz.
İmansızlık dünyada muazzam bir azaptır. Yani yakasını hiçbir şekilde bırakmaz. Her şey ona ters gelir. Mesela güzel bir insan görür, haset eder, onun ciğerine oturur. Halbuki mümin bir insan güzel bir insan görünce içi açılır, Allah'a hamd eder. Onun daha da iyi olmasını ister, daha güzel olmasını ister. Mesela zengin birini görür, münafık yahut dinsiz. Onun ciğerine oturur adeta tabiri caizse. Çok ızdırap verir. Mesela zengin güzel bir yere gittiğinde bir insan içi açılır değil mi? Güzel bir şeyden mutlu olur. Allah'ın sanatını görür, Allah'ın tecellilerini görür. Ondan zevk alır. Bu negatif takımda bu böyle değildir. Negatif insanlarda.
Evet.
Her şey ona azap verir. Özellikle zenginlik ve güzellik çok can yakar. Mesela güzel bir kız gördüğünde eğer dinsiz ve münafık tiynetliyse o ona çok büyük bir azap olur. Yani akşama kadar onun acısıyla yaşar. Mesela erkeklerde de bu böyledir. Yani mesela kendinden daha gösterişli birini görürse o ona müthiş acı verir. Onun için topluluklarda bunlar birbirlerini mahcup etmeye çalışırlar.
Evet.
Ve onun ahlaksızlığın kökeninde de bu vardı. Mesela ters laflar eder, onu küçük düşürecek laflar eder ve sinsice bir şeyler yapmaya çalışır. O da ona sinsice bir şeyler yapmaya çalışır. Ve onun sonucunda kavga çıkar ve nefret çıkar. Onun için ben Adamlık Dini isimli kitabımda bunları çok detaylı anlattım. Toplumun böyle sinsi birbirini ezme metotları vardır. Bir açık vardır, bir de gizli sezdirmeden vardır. Sezdirmeden olan %99 ise açık olan %1'dir. Ve birbirlerini ezen bir makineye dönüşmüştür bu insanlar. Yani sanki böyle şeytan gibi birbirlerini nerede görse ezerler. Halbuki müminler birbirlerini nerede görse mutlu etmeye, huzurlu hale getirmeye, sevinçli hale getirmeye gayret ederler. Ve onun güzelliğinden, zenginliğinden, sağlığından, sıhhatinden mutlu olur. Yani onun daha da artmasını ister ve bundan sevinç duyar Müslüman. Olur. Mesela öyle tipler vardır. Her an kanser korkusuyla yaşar.
Evet.
Hop oturup hop kalkar. Ya beyin kanseri olduysa, ya kan kanseri olduysa gelir lenflerini kontrol eder, boynunu kontrol eder, vücudunu kontrol eder. Ya karaciğerinde, yani ne kadar perişan bir hayat. Ya deprem olursa, ya savaşırsak, ya kıtlık çıkarsa.
Kuşkuların sebebi yine mantık mı?
Efendim? Mantık tabii.
Kuşkuların sebebi yine mantık.
Yani o çok akıllı olduğunu düşünüyor zaten diyor, ben diyor geleceğimi düşünüyorum zaten diyor. Ve çok uyanık olduğunu zannediyor. Peki uyanıksan niye bu kadar perişan oluyorsun? Niye bu kadar acı çekiyorsun? Düşünmüyor musun? Allah'a tevekkül etmemenin verdiği şiddetli azapla yaşıyor. Mesela bol para kazanıyor. Ya çekler gelmezse, ya daha fazla para kazanamazsam, ya fabrika batarsa, ya arabayı birisi çizerse, ya işte çocukları okula gönderdik, ya çocuklar evden dönecek mi bakalım, ya çocuklara araba çarparsa.
Şüphe sürekli.
Ve ona da sorarsan dünyanın en akıllı adamıdır o. Hatta kamera koydu mesela çocuğunu takip etmek için falan. Her yerde kameralar. Yani bu çok zor onun için. Çok zor bir hayat. Allah'a tevekkülle insan mutlu olabilir.